Merhaba çocuklar. Bugün matematik dersinde uzunlukları ölçme konusuna devam ediyoruz. Konumuz standart olmayan ölçü birimleri. Önce standart olan ve standart olmayan ne demek onu bir açıklayayım çocuklar sizlere. Çocuklar standart demek herkes tarafından kabul edilen demek. Yani örneğin metre, santimetre gibi kavramlar standarttır. Kim ölçerse ölçsün aynı sonucu elde eder. Fakat standart olmayan ölçü birimleri dendiğinde herkes tarafından farklı farklı sonuç çıkarılan, örneğin parmak, karış, kulaç gibi, adım gibi, ayak gibi kavramlar herkes tarafından ölçüldüğünde farklı sonuçlar çıkar. Örneğin siz bir silginin boyunu parmağınızla ölçtüğünüzde farklı bir değer elde edersiniz. Ben ölçtüğümde farklı bir değer elde ederim. Nedeni çünkü bizim parmak boylarımızın farklı olmasıdır. Bu nedenle standart olmayan demek herkes tarafından değişen demek. Herkes ölçtüğünde farklı sonuç bulabilen ölçümlerdir. Peki standart olmayan ölçü birimleri neler? Çocuklar parmak, karış, kulaç, adım, ayak gibi ölçü birimleri standart olmayan ölçü birimleridir. Gelin bunları birlikte tek tek inceleyelim. Parmak, el parmağının eni kadar olan ölçüsüdür. Yani baş parmağımızın eni kadar olan ölçüye biz parmak diyoruz. Parmakla neyi ölçüyoruz çocuklar? Örneğin silgimizin boyunu, kalem tıraşın boyunu ya da kitabın kalınlığını parmakla ölçüyoruz çocuklar. Bir diğer uzunluk ölçüsü birimimiz karış. Elimizin baş parmağı ile küçük parmağı arasındaki mesafe. Yani gördüğünüz gibi baş parmağı ile küçük parmağı arasındaki mesafeye biz karış diyoruz. Peki karışta neyi ölçüyoruz çocuklar? Örneğin sıramızın boyunu, masamızın boyunu karışla ölçebiliyoruz. Bir diğeri çocuklar kulaç. Kulaç iki kolumuzu yana doğru açtığımızda iki kolumuz arasındaki mesafedir. Gördüğünüz gibi kulacı iki kolumuzu açtığımızdaki mesafeye biz kulaç diyoruz. Peki kulaçla neyi ölçebiliriz? Örneğin okulumuzdaki tahtayı kulaçla ölçebiliriz. Ya da kapımızın boyunu kulaçla ölçebiliriz. Bu gibi uzunlukları kulaçla ölçebiliriz çocuklar. Bir diğer standart olmayan uzunluk ölçümüz ayaktır çocuklar. Ayak baş parmağımız ile topuğumuz arasındaki mesafedir. Ayak baş parmağı ile topuk arasındaki mesafeye biz ayak diyoruz. Yani bir ayak boyu çocuklar. Peki bir ayağımızla ayakla neyi ölçüyoruz? Örneğin halımızın uzunluğunu biz ayağımızla ölçebiliriz. Kaç ayak geldiğini bu şekilde ölçebiliriz. Bir diğer çocuklar adım. Bir adım attığımızda öndeki ve arkadaki ayağımız arasındaki mesafedir. Yani bir adımımız bizim bu ikisi arasındaki mesafeye de adım diyoruz çocuklar.
Peki neler ölçüyoruz biz bu standart olmayan uzunluk ölçüleriyle? Silginin uzunluğunu parmakla ölçüyoruz ya da kalem tıraşımızın boyunu söylediğimiz gibi parmakla ölçüyoruz. Aynı şekilde sıramızın uzunluğunu karışla ölçüyoruz. Karış, baş parmağımızla küçük parmağımız arasında açtığımızda kalan mesafeydi. Masamızın uzunluğunu yine aynı şekilde karışla ölçebiliyoruz. Sınıf tahtamızı kulaçla ölçüyoruz. Halının uzunluğunu ayakla ölçüyoruz. Odamızın uzunluğunu da adımla ölçüyoruz çocuklar. Bunları unutmayalım. Çocuklar demek ki standart olmayan uzunluk ölçüleri parmak, karış, kulaç, ayak, adım gibi ölçü birimleridir. Fakat bunlar herkes tarafından ölçüldüğünde farklı sonuçlar çıkarabileceği için standart olmayan diyoruz biz bunlara. Standart olmadığı için herkes tarafından ölçme sonucu değişebiliyor. Yani siz ölçtüğünüzde farklı bir sonuç elde edebiliyorsunuz. Anneniz ya da babanız ölçtüğünde farklı bir sonuç elde edebiliyor. Bu yüzden bunlara standart olmayan uzunluk ölçüleri deniyor. Peki standart olmayan uzunluk ölçülerini eşleştirelim. Ne anlama geliyordu? Çocuklar birinci resme bakıyorsunuz. Bu hangisiydi? Kulaç, ayak, parmak, karış, adım. Hangisiydi çocuklar? Evet, parmak değil mi? Birinci şekilde ifade edilen parmak. Peki ikinci şekilde iki kolumuzu yana açtığımızda oluşan standart olmayan uzunluk ölçü birimine ne isim veriyorduk biz? Kulaç. İki kolumuzu yana açtığımızda oluşan ölçü birimine kulaç diyoruz. Peki ayak baş parmağımızla topuğumuz arasındaki mesafeye ne diyorduk çocuklar biz? Buna da ayak ismini veriyoruz. Peki bir adım attığımızda oluşan uzunluk ölçüsü birimi adım. Elimizin baş parmağı ile küçük parmağı arasında kalan mesafeye ne isim veriyorduk? Karış. Evet, bu şekilde sıralamış olduk. Şimdi ise bunları ne ile ölçüyoruz? Bakalım. Evet, ayakla ölçülebilecek olan okul bahçemizin duvarı mı, masamızın uzunluğu mu ya da sıramızın uzunluğu mu, silgimizin uzunluğu mu, tahtamız mı, halımız mı, neyle ölçebiliriz? Ayakla. Evet, halımızın uzunluğunu ayakla ölçebiliriz. Peki kulaçla hangisini ölçüyoruz çocuklar? Kulaçla tahtamızın uzunluğunu, sınıf tahtamızın uzunluğunu kulaçla ölçebiliyoruz. Peki karışla ölçülebilecek olanlar? Evet, sıramızın ya da masamızın uzunluğu. Parmakla ölçülebilecek olan silgimizin uzunluğu. Adımla ölçebileceğimiz mesafe okulumuzun duvarının boyu. Evet, bugün çocuklar sizlerle standart olmayan uzunluk ölçü birimlerini işledik. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.